Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte babamın Gürcistan'dan getirdiği çikolatayı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi. Bunun daha fazla var ama şu an hepsini deneyemem birden yani. Çok şey olur, açayım. Tamam. Evet, deniyorum. Şunlar var ya, büyük değil aslında. Çok küçük bir şey. İçi boş yani. Şey var ya. Zaten Kinder ama ben 10 üzerinden 8,5'u var yani. 8'in altında verenler yani ağzının tadını bilmez hocam. Bakın bir dakika. Arkadaşlar bir de bunu getirdim. Bu ters gözüküyor ama oraya öyle bir şey işte. Şundan getirdim. Böyle işte. Tadına bakmadım. Eğer bu videoya 5 like gelirse bakacağım. Gürcistan'dan getirmiş. Bir de bunu getirdi. Bir de bu güzele benziyor. İçinde böyle şeyler var galiba. Çikolatalar. Buna benzer çikolatalar var herhalde. Ona gibi. Bunun gibi. Eğer bu videoya 5 like gelirse deneyeceğim yani. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.